Bir dakika, kapıyı kapatayım.
Musab'a ben ekran açayım ya da Musab ekrandan görsün.
Aga Musab'ı çek bir izleyin, bir gösteri izleyin bir. Hadi Musab.
Musab şu an şeyde. Aga Musab mikrofonu kapalı.
Tamam. Kulaklığı kapa haydi. Halim buraya sakın girme bak, bağıracağım. Sakın girme buraya. Çık hadi. Bak sakın girme. Sakın girme, çık dışarı. Tamam, çıksan dışarı hadi. Kapı. Ensar ey.
Ha?
Gelmiyor ya. Ben mi onun grubuna gitsem?
Sen git bana davet at.
Ha yaralım onların grubu haydi. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün infaz var. Allah sövenler. Hakkında.
Selamünaleyküm.
Ses geçsin bakayım arkadaşlar. <clears throat>
Geçsinler. Bir boyun kesme var.
Allahu Ekber. Müslümanlara güç ver.
<laughs> Direkt kay. Geçenki gibi direkt kay.
Dayı dayı. Aynen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sesim geliyor mu? Amfedaisi sesim geliyor mu lan? Alo. Cevap versene lan.
Geliyor geliyor.
Oo senin var ya ananın amını götürüyor. Sikerim orospu çocuğu.
Öyle mi olmuş?
Sen kimsin lan Allah sever senin ananın amını sikerim orospu çocuğu. Duyuyor musun lan beni amına koyduğumun oğlu. Allah sever ne ola? Siktir git amına koydum öyle senin ananın amını sikerim amını.
Öyle mi kafa?
Orospu çocuğu arkadaş sana Allah sevince ne oluyor lan? Yarram nasıl sevince bir yarram mı oluyor?
Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?
Siktim ulan ananı. Ulan sen de alayınızı tekledim orospu çocukları. Sen kimsin lan Allah'a seversen? Sen karşımda söyleyebilir misin lan Allah? Senin boynunu keserim boynunu. Senin var ya. Seni katlederim orospu çocuğu. Asarım seni asarım. Amına koyduğumun evladı. Sen kimsin lan ha? Amını siktim veledi. Söyleseydin maçta söyleseydin bak ne yapıyordum sana.
Öyle mi olmuş baba?
Maç bitince tabi söylersin. Amına koyduğumun ergeni. Kimsin lan sen ha velet? Kimsin oğlum sen?
Öyle mi olmuş baba? Ama öyle mi olmuş baba?
Öyle olmuş orospu çocuğu, ananı sikmişler orospu çocuğu ha. Senin var ya, senin o ananın amını bu masaya yatırır.
Orospunun evladı. Brrr, orospu çocuğu seni. Kimsin lan sen velet ha? Amına koydum. Ne yaptın ki maçta sövüyorsun lan? Lan sen kimsin küfür etme? Sen kimsin çete yazma hakkını kendine buluyorsun orospu çocuğu. Hadi cümle kursana amına koydumun oğlu, cümle kursana.
Hı?
Cümle kur oğlum, cümle kur. Orospu çocuğu cümle kur.
Hı?
Ananı sikiyorum oğlum, cümle kur. Lan cümle kur orospu çocuğu, arkadan ses açma.
Öyle mi?
Ses açma orospu çocuğu, ses açma. Amına koyduğum evladı, ses açma, ananı sikiyorum. Orospunun evladı, hadi. Hadi. Ha, siktir git lan arkadan ses açma. O sesi var ya, o voice note'u senin ananın amına sokarım. Orospu çocuğu, sen YouTube'dan voice note mu öğrendin lan? Kim öğretti lan sana YouTube'dan voice note'u? Orospu çocuğu. Senin var ya, senin kafanı keserim kafanı. Senin aileni katlederim. Siktir lan buradan amına koyduğumun oğlu. Yarrağımın ucuna bak sen. Nesin lan sana? Nesin sen amına koyduğumun oğlu? Kimsin oğlum sen? Orospu çocuğu. Senin kafanı keserim, o voice note'u ananın amına düz sokarım. Orospu çocuğu. Kafanı sese bana bir cümle kur, bana bir cümle kur hadi. Kur bana cümle, kapı o sesi bakayım, seni adam yerine koyayım da özür dileyeyim hadi. Sana burada bu kadar yüzüne karşı anana sövdüm. Bak şarkı açıyorsun lan, ananı sikiyorum. Neyin havayını açıyorsun? Ananı sikiyorum ananı. Amına koyduğumun Ahmet'ti orospu çocuğu seni Kürt. Senin ananı ruhunu sikerim. Amına koyduğumun vatan haini orospu çocuğu. Kimsin lan sen ha? Hadi. Hadi cümle kur da seni bir adam yerine alayım. Amına koyduğumun evladı. Senin ananın amına vuruyorum. Orospunun evladı. Hadi lan. Mal mısın oğlum? Mal mısın? Konuş lan amına koydum onu. Sen kimsin lan? Sen Allah saygısızlık yapabileceğini mi sanıyorsun? İt oğlu it orospu çocuğu. Ya hadi oğlum hadi kapa şunu orospu çocuğu. Beni çok iyi duyuyorsun, ben seni duymuyorum bak. Orospu çocuğu beni çok iyi işitiyorsun. Ananı da sikiyorum, onu da işitiyorsun. Amına koydum onu, senin ananı ruhunu sikerim hadi. Duymuyorum seni orospu çocuğu. Kapa lan o YouTube'u, kapa lan voice mode'u. Amına koydum onu. Bir tek sende mi var voice mode? Orospu çocuğu voice mode sana mı özel lan? Amına koyduğumun oğlu.
Hı, öyle mi olmuş kanka?
Öyle oldu, hadi hadi bir sene de özür dileyeyim orospu çocuğu.
Öyle mi olmuş kanka?
Öyle oldu orospu çocuğu.
Yaparım onu.
Efendim orospu çocuğu. Hani ekran kaydı açıkken de Allah'a söyle, sen hemen bir IP adresinden şikayet edeyim orospu çocuğu. Tekrar söylesene bir. Yer mi lan götüne? Amına koydum bunu 13 yaşında böyle. Yaşın kaç lan senin? Orospu çocuğu kapama lan sesini ha. Böyle korkarsın. <laughs>
Orospu çocuğu seni. Amına koydumun oğlu.